Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı çarpanlara ayırma konusu test 3'teyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bize yukarıda bir ifade vermiş ve bunu sadeleştirmiş halini istiyor. Şimdi dikkat ederseniz bunların paydaları aynı olacakmış ki olamamış. Nasıl olamamış? Bak bu a eksi b, bu b eksi a. O yüzden ben bunu eksiyle çarpsam, şu aradaki işareti de eksiye döndürsem şöyle olur mu? A kare bölü a eksi b, aradaki işareti eksi dedim. B kare bölü a eksi b dedim. Şimdi dikkat et, paydalar aynı olduğu için ben bunu direkt a kare eksi b kare bölü a eksi b şeklinde yazarsam a kare eksi b kare 2 kare farkıdır ve a eksi b çarpı a artı b şeklinde açılır bölü a eksi b'si var. A eksi b'ler birbirlerini götürürse cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? A artı b, yani Adana şıkkı dedik. Devam ettik hemen ikinci sorumuzda. Bize diyor ki ikinci soruda köklü ifadeler vermiş. Biri artılı, biri eksi ve a eksi b'yi soruyor. Dikkat et. Şunu daha önce de göstermiştim. Hatta kök 5 kök 2 ile göstermiş olabilirim. Kök a artı kök b ile kök a eksi kök b'yi çarparsam, bak bu iki kare farkı aslında değil mi? Kök a ile kök a'yı çarptın artı pardon, kök a ile kök a'yı çarptın a artı ile eksiyi çarptın eksi kök b ile kök b'yi çarptın b yaptı. Bu ne yaptı? A eksi b oldu değil mi? Dikkat et, benden istediği şey buysa bu ikisini çarpınca ben a eksi b'yi buluyorsam 100 ile de 2 bölü 100'ü çarparım. Bu gitti, bu gitti. Cevap ne oldu? 2. Yani Bursa. Daha sonra Tarkan E kümesinin tüm elemanlarını çarpıyor ve oluşan sabit terimi 144 buluyor. Buna göre ne sormuş bize? A sayısı kaçtır? Şimdi ben bunların hepsini tabii ki tek tek çarpmayacağım ama şöyle bir göstereyim size. X artı 6, x eksi 2 ve x artı a. Burada x'e bağlı olmayan terim ne olacaktır? Sabit terim. Yani hep aslında nereden gelir o? Şuradaki sayıların çarpımından gelecektir arkadaşlar. Çarpalım. 4 çarpı 6 çarpı eksi 2 çarpı şuraya geldim. A sayısının yerine A yazdım. Ne olmasını istiyorum? 144. 6 kere 4 24. 24 de şuraya çarptınız. Eksi 48 çarpı A eşittir 144 ise A dediğim sayı ne olur? 144 bölü eksi 48 olur. Biz bunu bir sadeleştirelim. Şöyle 72 bölü 24, o da kaç yapar? 3 mü yapar? Aynen, başında da eksi var. Eksi 3 yaptı. O zaman A sayısının ne olması gerekiyormuş? Eksi 3 olması gerekiyormuş ve cevabımız Adana'ymış arkadaşlar. Devam ettik dördüncü sorumuzla.
Mehmet elindeki 9a kare eksi 4 tane b kare tane bilyeyi 3a artı 2b arkadaşına paylaştırırsa her birine 3a eksi 2b arkadaşına paylaştırırsa da her birine y tane bilye düşüyormuş. Buna göre x artı y toplamını soruyor bana. Şimdi bir kere ben şunu söyleyebilir miyim? 3a artı 2b ile 3a artı 2b'yi x tane arkadaşına paylaştırdığında elde ettiği bilye sayısıyla sonuç olarak 3a eksi 2b tane bilyeyi de y tane arkadaşına paylaştırırsa aynı sayıyı elde edecekse ve dikkat et, elinde ne kadar bilye var bunun? Şurasının toplamı kendisi soruda söylemiş. 9 a kare eksi 4b kare. Aynı şekilde burası da 9 a kare eksi 4b kare olacaksa sence de bu ifadelerin açılımı şu değil mi? 3a eksi 2b ve 3a artı 2b'nin çarpımı değil mi? Burada 3a artı 2b varsa burası ne olur? 3a eksi 2b olur. Ya da burada 3a eksi 2b varsa tamamı 9a kare eksi 4b kare olacaksa bu ne olacaktır? 3a artı 2b. Bizden istediği şey ne? X ile y'nin toplamı. Toplayalım o zaman. 3a eksi 2b ile 3a artı 2b'yi toplarsam 2b'ler gider. Cevapta ne gelir? 6a yani Bursa gelecek dördüncü sorumuzun cevabı. Dedim. Beşinci soruya baktım. Noktalı yere şunlardan hangileri yazılırsa K çarpanlarına ayrılabilir bir ifade olur diye soruyor bize. Hemen bakalım. Buraya A kare yazarsam ben eğer A kare. A kare yazdığımda ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırır mıyım? Valla bence ayırırım. Nasıl ayırırım biliyor musunuz? Şununla şunu bir paranteze alırım ki A parantezi olur. Pardon, B parantezi olur. B parantezinde A artı 1 geldi. Artı elimde A kare ile ne var? Şuradaki A kare ile A var. Onu da A parantezine alırsam ne gelir? 1 artı A gelir. Bak bunların parantez içleri aynı. A artı 1 ya da 1 artı A. Çarpı buradan ne gelecek? B. Buradan ne gelecek? A. Çarpanlarına ayrılabilir mi? Ayrılabilir oldu. Tamam dedim. Birincisini gösterdim. Şimdi ikincisine bakalım arkadaşlar. İkincisi için burası eğer b kare olmuş olsaydı aynı sebepten bunu da çarpanlarına tabii ayırabilirdim. Nasıl ayırabilirdim? Şu ikisini ortak paranteze alsam a parantezini alırdım. B artı 1 gelirdi. Şu ikisini ortak paranteze alsam b parantezinde 1 artı b gelirdi. 1 artı b parantezini alırsam da burayı şuradan a, şuradan da b gelirdi. Yani a artı b çarpanlarına ayrıldı mı? Ayrıldı. Bunu da gösterdik. Şimdi bir de şunu gösterelim.
Buraya 1 eklersem. Şu ikisini paranteze alsam ne parantezine? A parantezine ne geldi? B artı 1. Artı yanında ne var? B artı 1. Her ikisinde ortak. B artı 1 varsa buradan ne gelir? A. Buradan B artı 1 parantezine alırsam ne gelir? 1 gelir. Çarpanlarına ayrıldı mı? Ayrıldı. Demek ki ben bunların üçünü de çarpanlarına ayrılabilir bir ifade şeklinde yazabiliyormuşum. Dedim. 6. soruyla devam ettim. Diyor ki A artı B'nin karesini sormuş bize. Şimdi hemen şunu görmüş olmanız gerekiyor. Bunlar üslü ifade, tabanları aynı. Tabanları aynıysa üstler ne yapılır? Toplanır. Toplayalım. Burada A kare geldi. A kare. Şuradan AB gelecek. Bir AB de buradan gelecek. Ne yapar o? 2 tane AB yapar. Artı bir de B kare geldi. 128'de 2'nin 7. kuvveti. O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim? Tabanları nasıl olsa aynı, üstlerini birbirine eşitleyeyim. Bir de şunu biliyorsunuz. Bu ne arkadaşlar? A artı B'nin parantez karesine eşit değil mi? Bu da 7'ymiş. Dikkat et. Nereden anladım bunu? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi. A artı B'nin karesini sormuş bize. O da zaten neye eşit çıktı? 7'ye. O yüzden 6. sorumuzun cevabı Bursa oldu arkadaşlar ve 7. soruyla devam ettim. Sonra diyor ki A bir reel sayı, N bir tam sayı olmak üzere. Bu aslında bir türev tanımı değil mi? A çarpı x üzeri n'in türevi şu n'i a'nın yanına indirirsin diyor ve üstüne ise bir azaltırsın diyor. Şimdi buna göre biz şu çizgiyi gördüğümüzde ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Bu 3'ü aşağı indiriyormuşuz. Hadi indirelim. 3 çarpı 3. Bunun üstündeki sayıyı da bir tane azaltıyormuşuz. Eksi. Sonra bu 2 aşağı indi. 6 çarpı 2 çarpı x oldu. Bunun üstünde 1 kaldı. Yazmama gerek yok. Eksi 5 dedim. Bölü. Bu 3 bunun yanına indi. 3 çarpı 3. X'in üzerinde bir tane azalttım. 2 kaldı. Eksi 1. Şimdi bir düzenleyelim burayı. 3 kere 3 9x kare yapar. Sonra şurası 6, 2, 12 eksi 12x yapar. Eksi 5 yaptı. Bölü 3 kere 3 9x kare. 9x kare eksi 1. Şimdi mecbur ben bunun çarpanlarını ayıracağım. Ayırırken de neyi kullanmayı düşüneceğim? Şunu 3x'e 3x diye ayırırız diye düşünüyorum. Bakayım bir 3x'e 3x. Şuna da 5'e 1 dersem arkadaşlar. Şöyle çarpalım. Bununla bunu, bununla bunu çarpalım. Bunu eksiyle bunu artıyla çarpalım. Hocam neden? 3x ile eksi 5'i çarptın ne yapar? Eksi 15x. 3x ile artı 1'i çarptın ne yapar? Artı 3x. Bunu bundan toplarsan eksi 12x yapar. Burayı vermiş olur. Tamam mıdır? Ama katsayısı ne diyorduk? Birden farklı olanlarda nasıl çarptıysan tam tersini yazıyorsun. Bu soru için sonucu değiştirmez ama biz yine de doğru olanı göstermiş olalım. 3x artı 1 ile 3x eksi 5 dedim. Ve Şurada ne var? 1'in karesi var. Şu 9 da aslında ne? 3'ün karesi. Yani aslında bu ifade 3x'in karesi. Eksi 1'in karesi ise ben bunu 2 kare farkından 3x eksi 1 çarpı 3x artı 1 şeklinde açarım. Bunlar gider, bunlar gider. Elimizde 3x eksi 5 bölü 3x eksi 1 kalır. Cevabımızda bakayım şurada, evet. 7. sorumuzun cevabı Denizli oldu. 8. sorumuza baktık hemen. Yukarıda uzunlukları verilen bakır tellerden yeşil olandan 38 tane alıp ucuca ekleniyor. Yeşil tellerden 38 tane. O zaman 38 çarpı 36 dedim bir. Tamam mı? Devam ediyorum. Sonra turuncu telden de bir tane alınıp yeşil tellerin ucuna eklenerek doğrusal bir tel elde ediliyor. Bir tane de ne geldi? Turuncu tel geldi. Buna göre en son oluşan telin uzunluğunun santimetre cinsinden değeri hangi sayının karesine karşılık gelir diye sormuş. Baktım. Şunun kökünü alırsam hangi sayının karesine karşılık geldiğini bulurum herhalde. Ama çözebilmek için neye ihtiyacım var? Şimdi ben buna a dersem bu a artı 2 olur değil mi? Tek tek çarpamayacağız çünkü onlar arkadaşlar. Öyle bir şey de yapmayın olur mu? Sınavda karşılaşınca dur ben bunu bir çarpayım ondan sonra bir de üstüne işte şey eklerim. Ne bir eklerim falan değil. Bunlar size çarpanlara ayırmayla çözün diye verilmiş sorular. Yazdım. A artı 2 çarpı A artı 1 dedim. Şimdi bunu dağıtıyorum, içeriye ne geldi? A kare. Bununla bunu çarptım ne geldi? Artı 2A artı 1. Bu ifade A artı 1'in parantez karesi değil mi? Hocam nereden anladın? Bunun karesi. Bununla bunun çarpımının 2 katı 2A ve 1'in karesinden de 1 geldi. Şimdi o zaman benim elimde ne kaldı? Şurada karekök vardı. Bak burada. Onu biraz önce yazmadık. Burada devam ettirirken işlemi yapalım diye. A artı 1'in karesi. Bu kareyle karekök birbirini götürdü. A artı 1'e eşit olacak benim cevabım. Ben neye A demişim? Bak 36 o zaman. 36 artı 1'den aslında o neymiş cevabımız bizim? Hangi sayının karesine karşılık geliyormuş? 37'nin karesine karşılık geliyormuş. Güzel de soruymuş. Diyelim, devam edelim. Şimdi bu soruda şöyle bir şekil verildiği zaman çarparak yaz diyor. Yazalım. X ile x'i çarpmış. X kare oldu. Eksi x ile y'yi çarpmış. X y oldu. Bölü x kare ile y'yi çarpmış ne yapar? X kare y eksi x ile y kareyi çarpmış. X y kare. Şimdi üst kısımda ortak olan şeyler x. X parantezini alsam buradan x gelir. Buradan da y. Doğru mu? X eksi y bölü. X kare y demiş. Her ikisinin ortak ne var? X, y var. X, y parantezi alsam buradan x, buradan da y kalacaktır değil mi? X eksi y. Bu gitti, bu gitti. Elimizde x bölü x, y kaldı. Sonra şununla şunu sadeleştirirsek yukarıda 1 kaldı. Cevap da ne oldu? 1 bölü y. Nerede? Burada. 9. sorumuzun cevabı Edirne.
Ve 10. soru. Nilüfer Hanım misafirleri için masanın üzerine 2x kare tane lokum bırakıyor. Nilüfer Hanım'ın çocukları olan Salim ve Rıfat lokumlardan sırasıyla 4x ve 6 tane alınca masada lokum kalmıyormuş. Yani aslında 2x kare tane lokum var. Bir 4x alacak, bir de 6 alacak. Masanın üstünde ne olacak? Hiç lokum kalmayacak. Buna göre Salim kaç tane lokum almıştır? Neyi soruyor bize? 4x'i. Demek ki neyi bulmam gerekiyor? X'i. O zaman bak bunu çarpanlara ayırırken 2 her ikisinde bütün terimlerde ortak ya. İki parantezini alın. Buradan x kare geldi. Buradan 4x'i 2'ye bölerseniz 2x geldi. 6'yı 2'ye bölerseniz de 3 geldi. Şimdi 3'e 1 diye ayırdım. Buna eksi, buna artı dedim. Buralara x, x dedim. O zaman çarpanlarım bir x eksi 3, bir de x artı 1 oldu. Hocam o 2 nereye gitti? Gitti. Onunla ilgili bir işin yok. Çünkü her yeri 2'ye böldüğünde 0 bölü 2 de 0 yapar. Tamam mı? O yüzden seni etkilemez. X eksi 3'ü 0'a eşitlerseniz x bir 3 gelebilir. X artı 1'i de 0'a eşlerseniz x eksi 1 gelebilir. Ama eksi 1 tane lokum olamayacağına göre bu gitti. Biz neyi bulmamız gerekiyor? Şunu x'in yerine 3 yazarsam Salim'in kaç tane lokum aldığını bulmamız gerekiyor. 12 tane lokum almış Salim dedik ve testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.